Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hz. Fihr Efendimizin vefatından yaklaşık 4,5 ay önce Bedevilerin Mekke ve Medine bölgesini yavaş yavaş ele geçirmeye başladığı ticari bir hayatın başladığı dönemdeyiz. Bu dönem Bedevilerle Araplar arasında pek de kolay olmayan sosyal intibak süreci olarak ele alınmalı. Bu süreç neredeyse 60 yıl boyunca devam eden pek çok zorlu süreçleri de içinde barındırıyor olacak. Bedevilerin ticarette çok hızlı davranmaya çalışmaları ve her seferinde fiyat kırmalı isteklerine karşı çok sert tepkiler veriyor olmaları Arapların ticari anlayışına ters düşüyor. Arapların birbirleriyle olan yardımlaşma kültürü ise Bedevilerin Araplara karşı tepkileri yüzünden pek de yok. Her ne kadar Araplar Bedevileri kendi işlerinde kabul etmeye çaba gösterseler de Bedevilerin bu çabaya karşılık vermeleri dediğimiz gibi en az bir 50-60 yılı alacak. Dilde daha sert ve farklı harekeleri ve harfleri daha sert kullanımları Bedevilerle Araplar arasındaki farkın da çok çabuk anlaşılmasına vesile oluyor. Bu dönemin içerisinde çarşı içinde Bedevilerle Araplar arasında bir çatışma çıkıyor. Önceleri iki ayrı esnaf grubunun birbirleriyle tartışmasından başlayan bu süreç Romalıların da aralarda gelip giden tacirlerinin bir şekilde birbirlerine kötü bir şekilde cümleler kurmalarıyla daha da tetikleniyor. Romalıların Bedevilerin Araplar tarafından aşağılandığına dair söylemleri Bedevilerin de günden güne kendilerinden nefret edilen bir grup olduğu hissini doğuruyor kendi işlerinde. Bu his hızlı bir şekilde bir kavgaya dönüşüyor elbette. Bu kavgayı ayırmak yine Hazreti Fihr Efendimiz'e düşecek. Her seferinde özellikle haftanın bir ya da iki gününde insanları aynı sofrada toplayıp onlarla beraber yemek yiyen Hazreti Fihr Efendimiz bu yemekten bir sonraki gün çıkacak arbedenin tam da ortasında gelen bir hançer yarasıyla yaralanıveriyor. Bu yara karaciğerin alt bölgesinden aldığı ciddi bir yara.
Onu yatağa düşürdü ve bu yatağa düşmüş haliyle şimdi mutlak surette onu yeniden ayağa kaldıracak olan bir başka isme ihtiyaç duyuluyor. Hazreti Fihr Efendimizin evladı Hazreti Galip zamanında yetimlere bakılması için Medine'de bırakılmıştı. Hazreti Fihr Efendimiz tarih boyunca dedelerinin yaptığı gibi yetimleri, zorda kalanları, sıkıntıda olanları hep Medine bölgesine alırdı. Bu biraz da ailelerle alakalı olan bir mevzu. Zira yetimler Mekke bölgesinde biraz daha kullanılabilir, biraz daha alınır mı, satılır mı şeklinde kullanıma açık alanları oluşturuyordu. Sosyal intibakında oldukça zor olduğu Mekke bölgesinin dışında Medine'de yetimleri yetiştirmek, bu insanları sonra gerektiğinde devlet kademesi içinde, gerektiğinde ticaretin içinde farklı yerde kullanmak ve hatta onlara iş imkanları sunabilmek, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedeleri için oldukça önemli işlerden biriydi. Bu işlerin başında olan Hazreti Galip, edebiyat alanında belki de Kureyş'in en önemli ismi olarak ele alınmalı. Biz ona Kureyş'in edebi ismi desek hiç de yanılmış olmayız. Milattan sonra 263 yılının Mart ayında dünyaya gelen Hazreti Galip Efendimiz şimdilerde bu edebiyat alanında ciddi çalışmalar yapmakta. Arap dünyasının o güne kadarki ilk derlemesi Hazreti Galip Efendimiz tarafından yapılıyor. Özellikle Bedevilerle Araplar arasındaki bu sosyal intibak sürecinin sonrasında Arap edebiyatının bundan zarar görebileceğine dair endişeye sahip olan Hazreti Galip Efendimiz, Arap dünyasında söylenen şiirler, şarkılar, naatlar, destanları bir araya getirip yeniden yazı veriyor. Aynı zamanda bunların söylencesinin nereden geldiğine bakarak pek çok yanlış kelime kullanımının da önüne geçmeye gayret ediyor. Bedevi dünyasından gelen yeni kelimelere karşı her seferinde uyarı mektupları hazırlıyor. Bu noktada kendisinin ciddi anlamda bu edebiyatın ve hatta Kur'an-ı Azimüşşan'ın bugün kullanılan vahiy ilahiden gelen bu kelimeler içinde ciddi çabalar sarf ettiğini söylemek zorundayız. Şayet Hz. Galip Efendimizin bu çalışmaları olmasaydı Arapların anlayabileceği Arabi lügat öncesinde bozulmuş olacaktı. Bu da Kur'an-ı Azimüşşan'ın önemli mucizelerinden biridir. Allahu Zülcelal Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedelerinden olan Hazreti Galip'i Kur'an-ı Azimüşşan gelmeden yaklaşık 300 yıl kadar önce bu kelimeleri korumak için görevlendirmişti. Bu cümlelerin bir kısmının o eski yapıdan kopmaması Hazreti Galip'in önemli vazifelerinden biriydi.
Bunu tabii ki iş olarak edinmek öyle bir anda olabilecek bir şey değil. Kureyş kabilesinin edebi metinlere olan yakınlığı ve edebiyatla olan ilişkisi her zaman altı çizilesi bir gerçek. Ancak bunu literatür olarak ele alabilen Hazreti Galip Efendimizin bu vasfı 16 yaşındayken Medine'de Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın bugünkü kabri şerifinin yakınlarında duyduğu bir sesle başladı. 16 yaşında gecenin bir saatinde Arap dünyası hakkında düşüncelere dalmışken bir nida duyuverdi. Bu nidanın ardından yazdığı iki satırlık önemli uzun bir şiirin iki satırlık bölümü Siyer Nebi için oldukça kıymetli. Şöyle yazıyordu. Gecenin sesi kapladı her yanı, bu ses ile uyandı galip olanın adı. Bu galibiyet aslında herhangi bir mağlubiyet karşısında alınmış galibiyet anlamıyla kullanılmıyordu elbette. Galibiyet Allah-u Zülcelal'in kendisine vereceği, yaratıcının kendisine vereceği güç ile uyandıran anlamındaydı. Ve Hazreti Galip o günden sonra uyanan bir isim olarak kendi isminin özelliğine kavuşmuştu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dedelerinin her birinin isminin de kendi hayatlarıyla ne kadar çok örtüştüğüne bir kez daha şahit oluyoruz. Hz. Galip Efendimiz bu noktadan itibaren düşmanı galebe çalacak ince sözün de sahibiydi ki böylelikle Kureyş'in de bütün Hicaz bölgesinde bir Kureyş kabilesi olarak dikkat çeken bir özelliği olarak karşımıza gelecek. Hz. Galip Efendimiz bu edebiyatı yaşarken, bu hayatı sürerken Hz. Fihr Efendimizin yaralanmasının haberinin hemen ardından Mekke'ye yola çıkıyor. Mekke'ye gelir gelmez yeniden bir düzenleme yapmadan evvel atından inip Kabe-i Muazzama'ya giriyor. Kabe-i Muazzama'ya girdikten sonra babasını ziyarete gidiyor ve Hz. Fihr aleyhisselam çok kısa bir süre içerisinde sonrasında vefatından evvel vasiyet üzere Hz. Galip Efendimiz göreve geliyor. Zira Hz. Fihr Efendimizin Hz. Galip'ten istediği önemli birkaç konu var. Bunlarından başında ise Doğu Seddi'nin güçlendirilmesi. Arap dünyasının batıya doğru açılma mücadelesi, Cidde'yi yeniden ayağa kaldırması, Bedevilerin Roma'nın oyunuyla Hicaz bölgesine geliyor olması, doğudan gelebilecek olan akımlara karşı ciddi bir korunmayı gerektiriyor. Doğu dünyasından gelebilecek olan her akını sadece savaş olarak değil, aynı zamanda bu ticaretin yönetilebilmesi için de önemli olduğunun gerçeğinin farkında. Aynı zamanda doğudan gelebilecek olan bazı dini bozuk akımlara da öngörü sahibi olan Hazreti Fihr Efendimiz böylelikle engel olmak istiyor.
Doğu Seddi'ni şimdi güçlendirecek olan Hazreti Galip Efendimiz ne yazık ki Hicaz'da babasının vefatından sonra yeni bir iç çatışma dönemiyle karşı karşıya kalıyor olacak. Bir dahaki dersimizde inşallah bunu ele alıyor olacağız. Görüşmek üzere efendim. Kalın sağlıcakla.